Dostlar selamünaleyküm. Arı güz bakımına bu haftada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta kısmet olursa ne yapacağız? Formik uygulam uygulamamızın ikinci e, etabını gerçekleştireceğiz. Ondan sonra zayıf olan e, kovanlarımıza destek çıtası vereceğiz. Koruma çıtası vereceğiz. Ondan sonra deforme olmuş böyle kapak çuvallarımız varsa da onları da değiştireceğiz. Malzemelerimizi hazırladık. Şimdi göreceğimiz görüntü bu olacak. Kışı geçirmek isteyen bir kovanda bir körükleyelim. Kışı atlatacak kovanda gördüğümüz görüntü bu olacak. En dıştaki çerçevede balı göreceğiz. Arıyı göreceğiz daha doğrusu. Besin durumu bunu şu an gayet iyi. Şurada bir fazlalık çıta var. Bunu az sağa çekip buraya da dalak atmış sonradan da o dalağı da alsın diye bırakıyorum. O tarafı zaten artık kullanmıyor arının kendisi de. Hemen el demirini getirin ben.
Boş tutamıyor.
Yok yok. Onu hafif var alacağım. Onu alacağım ben. Burada arıyı sıklaştıracağız çünkü artık.
Hmm. Var ya zaten belli ediyor fazla olduğunu.
Hı hı. Şu çıtayı alacağız. Bak fazlalık olduğu belli zaten. Şunun burasında bu çıtayı alacağız. Destek olarak da veririz. Dışarıda hızlı çok bırakmayalım. Yağma oluşmasın. Buna bir bakalım. Buna bir düzen de vermemiz gerek. Çünkü şunu kapak yapalım. Şunu kapak yapalım. Bunda yavru vesaire yok zaten. Bakın bunu duvar çıtası yapalım. Kapak değil. Arıyı da bu tarafa alalım. El demirini alsın. Formik kabını da. Heh, arıyı bu tarafa çekmiş olalım. Böyle bir de çıta gösterelim. Bak komple günlük görüyor musun? Komple günlük orta.
Belli oldu bunlar belli.
Kemeri burada. Kemer balı. Kemeri burada.
Böyle olduğu zaman e, çalışıyor.
Ha, böyle olduğu zaman gayet aynen bak arı maşallah parlak. Kıpır kıpır. Karşı tarafta yavrusu hafif.
Ama şurada kışın stoğu da var.
Ha?
Kışın stoğu da var yani.
Stoğu da var aynen.
E, sıkıntı çekmez yani bu kovan.
Fazla çıtayı alalım ki arı Heh, onu da al sana zahmet. Böyle bazı kovanlara mesela bunda da aynı keza.
Hayır.
Bak kemerli yavru sahası burada, kapalı yavrusu var.
Hayır. Yavru da var.
Onu da buraya koyalım. Bunun karşısı da bunu en son sıkıştırırız. Bak balı da burada. Stoğu da burada.
Hmm.
Onu da kapatalım.
Ne bunlar?
Onu böyle kapatalım bir dakika. Heh. El emirini ben alayım. Dur bir dakika. Onu da bırak sen, onu da daya, onu da daya. Sonraki hafta bir çıta daha eksiltiriz ondan. Onu da koy. Şey yapma hiç. Onu çeksin şimdi. Heh. Böyle. Bir şey yapmaya gerek yok. Oradaki balı onları içeri çeker. Formik kabı şuraya merkeze alalım bir tane. Diğerini de şöyle koy. Hah. Tamam. Bunun formini de verelim. Dur. Bir dakika. Böyle formik daha önceden vermiştim. Bak burayı propolisle böyle kapatıyorlar. Bu formiğin böyle e, formikler rahatsız olduğunu, işte formiğin bu noktada da işe yaradığını gösteriyor tabi. Varroa dökümünü de kontrol edeceğiz. Düzenlerini de oynadık birazcık. Agresif oldular ister istemez.
Hmm. Şu an kaç veriyorsun abi?
Ha?
Kaç cc veriyorsun?
Şu an ne verdik? beş cc verdik. Heh. Evet, şu an sekiz dokuz cc verdik. on cc oldu şu an. Zaten saat şu an dört civarı. Çuvalını güzelce kapatalım.
Yarın sıkalım.
Aynen. Çuvalını da güzelce kapatalım. Sıradaki kovana geçelim. Yani her kovan bu kadar uğraştırmayacak bizi.
Şuna mı?
Ha, buna geçtik. Hemen.
Evet, buna mesela ne yapacağız? Koruma çıtası koyacağız.
Vermek lazım.
Bu besin sıkıntısı da çekiyor şu an.
Evet.
Şu ballı çıtayı buna vereceğiz. Bu arada ballı çıtayı buna vereceğiz. Onu çeksin. Buradaki açık balı alır o. Koruma çıtasını koy sen. Heh. Koruma çıtasını koy. Formini de verelim. Şimdi mesela zayıf bir arıya on cc mesela az önceki altı çerçeveydi.
Evet.
Nüfusu da güzeldi. Bir tane fazla çıta almış olduk. Buna nektar gelmiş bak dışarıdan. Bunu çeksin.
Hmm.
Bunu sonraki hafta alacağız. Yemliğini şöyle koyalım. Yemlikle şu an işimiz yok. Arıyı biraz sıkışsın diye böyle yaptık. Bir de ne yaptık? Ee, ya ısı kaybetmemesi adına, çünkü gece sıcaklıkları düştü. Buna da ne yaptık? beş cc verdik. Hatta altı oldu şu an. Çok aşırı vermiyoruz. Niye? Nüfusuna göre, kadrosuna göre. Tamam. Kapağı kapatırken çok sarsmayalım. Heh. Formik şey olmaz. Heh. Tam güzel yerleştirip kapatalım. Hemen sonrakine geçelim. Sonrakini hazırla. Öyle işte yanımızda birileri olursa, bir arkadaşımız olursa işler daha çabuk bitiyor. Evet. Burada mesela bakalım, bunun durumuna bakalım. Burada bal var biraz. Polen var. İşte mesela burada da kapalı yavrusu var arının. Bir dakika. Bir dakika. Ellerimiz nerede? Burada bir görüntü gördüm. Heh. Şurayı şöyle aynı. Belki bu arıya iş. Böyle olmuş. Duvar çıtasına bakalım. Burada bunun balı var. Peki baldan birazcık tüketmeye başlamış. Hemen buna takviye yapacağız. Önümüzdeki hafta zaten besleme yapacağız.
Burada da kapalı yavrusu var arının. Günlüğü var. Evet, günlük dolu etrafta. Bunu güzelce besleyeceğiz. Bunun besin sıkıntısı var bu kovanımızın. Hemen koruma çıtası bir tane de buna getirelim. Dur ben dağıtım bekle. Güzel bir tane şöyle koruma çıtasını koy. Biraz serttir. Heh. Böyle yaparsan biraz daha. Bak, buna az bir şey de formik verelim.
Nasıl
Bunlar önümüzdeki hafta bir fondon yapıştıralım. Tamam. Bu kovanla da işimiz bitti. Buna geçelim. Ne yapıyoruz? Arıyı koruma çıtasıyla sıcaklığını, çuval deforme olmuş mu? Evet. Bu çuval deforme olmuş. Dur. Çuvalı da değiştirelim. Çırp arısını istersen. Yüz arısı kıymetli. üç tane, üç tane, beş tane, beş tane. Heh. Bakalım. Güzel. Burada kemer balı var. Orada da var. Nektar da gelmiş biraz. Tamam. Koruma çıtası koyacağız. Gel gel, burada var. Çuval var, bu şey var. Ya, çuval getireceğim. Tamam. Tamam tamam, kapak için. Okey. Propolisleri alalım. Zayıf kolonileri beslememiz lazım. Şart yani. Bunlar besin sıkıntısı çekiyor belli bunlara. Hem sıvı besleme hem de birer tane fondon.
Öyle mi yapalım?
Aynen. Yani bunu normalde ortadan ikiye kesiyorlar ama ben kesmeden kullanıyorum.
İki katlı.
Bunun da böyle kalın tarafını kalın tarafını yukarıya getiriyorum. İkinci katını yukarıya getiriyorum. Aşağıda kalmasın ki e, arı bu araya giriyor, şey yapmaya çalışıyor. Öyle işler olmasın. Bir de ne yapıyorum? E, kalın tarafını kuzeye getiriyorum. Yani biliyorsunuz kış rüzgarları kuzeyden esiyor. E, kuzey tarafı daha kalın olsun, daha iyi olsun diye. Doğru mu?
Evet.
İkinci katını bizim buraya gerçi dur. Yeni, yeni ya daha şimdi ilk şekil alacak. Heh. Tamam. Şu an sıkıntı yok. Hemen diğerine geçelim. Biz o şekilde, ben o şekilde çalışıyorum. O şekilde iki katlı olarak kullanıyorum.
Evet, bunda da muhtemelen o da güzel bir kovan. Bu tarafta arı yoğunluğu var. Yalnız şu çıtayı bir kontrol edelim. Fazlaysa hatta yandakine aktarırız direkt. Doğru mu?
Evet.
Şurada şurada. Hep propolis. Yani bilmiyorum tüketmek ne kadar doğru olur. Şerbetliğini bir alalım önce. Bir bakalım. Şimdi bu arının bak görüyorsun çok güzel balı var. Bunun yavrusu yok. Doğru mu?
Evet.
Bu tarafta da güzel balı var. Ne yapacağız? Bunun besinle ilgili
Sıkıntılı olan kovaya koyalım.
sıkıntılı olan kovana koyacağız. Güzel bir ballı çıta. Şimdi yemliğini koy. Heh, onu oraya al. Yavaşça aldık. Formikli ya. O yok orada. O tamam. Kaldır kaldır yavaşça. Heh. Onu dışarıda bırakıyoruz. Bunu koyuyoruz. Bunu da buraya alıyoruz.
Bir şey koyalım mı?
Heh. Bir tane de buna şey koyalım. Hani koruma koyalım. Koruma çıtasını da unutmuşuz.
Evet.
Hemen yandaki kovana fazla bir şeyi buraya aldık. Tamam. Onu böyle muhafaza edelim. Buna bir şey yapmaya gerek yok. Bunun şunu hatta bunu buraya alalım. Böyle hemen formik kaplarını da böyle mumluyorlar.
Buna o zaman sadece formik asit.
Aynen.
İlaç yani. Evet.
Bunu da şuraya koyacağım. Sadece formik yapacağız dediğimiz gibi.
Bak şimdi bayağı ölmüş.
Biraz uzaklaş.
Bayağı ölmüşler.
Olur da ha?
Bayağı ölmüşler yani. Bak köşede.
Ölmüşler mi?
Yani o
Ölme yok ya burada.
şey ya. O varon şeyi var ya.
Ha, varroa ölmüş. Ha, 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 aynen aynen aynen.
He. Bayağı bir etkisi varmış.
Bakın aynen güzel gördün aynen bak. İçeride köşede bir sürü form, e, varroa ölüsü var. Mesela havalandırmalı e, plastik tabanlı kovan kullanmış olsak ne oluyor biliyor musun? O ölen varroaların hepsi aşağı dökülüp gidiyor.
Evet.
Aslında arının da onu dışarıya atması lazım. Niye atmamış bilmiyorum. Şöyle besin sıkıntısı yok. Son çerçevede güzel balımız var. İyi varroaları gördüm valla ben şey yapmadım. Bazı arkadaşlarımız diyor işte etkisi ne oldu, nasıl oldu falan filan.
Bayağı bir gösterdi yani.
Yani orada güzel bir varroa dökülmüş. Tamam. Bunu da
Tamam.
bunu da kapat. Şer gemliğini koy. Haftaya sıvı besleme yaparız. Sonraki haftada fondon getiririz olmazsa. O şekilde devam ederiz.